Eyüp Mert, Gökay içeride bizi bekliyor. Hadi onunla oyun oynayalım, tamam mı? Hadi gel, koş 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 koş. Aa, bu evin hali ne böyle? Ben çıkarken kapıyı kapatmıştım. Ne olmuş buralara?
Ne oldu?
Gökay nerede? Gökay. Gökay. Gökay nerede Eyüp Mert? Gökay.
Bilmiyorum.
Aa, burada yok Gökay. Ne yapmamız lazım? Nasıl arayacağız onu? Baksana buraya, oyuncaklarını burada unutmuş. Ama Gökay motorunu almadan asla bir yere gitmez. <gasps> Burada bir not var. Ne yazıyor bakalım hemen. Gökay kaçırıldı, boşuna aramayın. Not: hırsız tavşan. <gasps> Eyvah eyvah. Gökay kaçırılmış. Ne yapacağız Eyüp Mert, onu nasıl bulacağız?
Hemen polisi aramamız lazım.
Polisi mi arayacağız? Başka bir şey düşünmemiz lazım. Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Kral vardı ya. Kral Timsah. Hemen ona gidelim, ona soralım, tamam mı?
Ha, o kamerayı bilir.
Tamam.
Anne, ben de.
Eyüp Mert, şimdi hemen Kral Timsah'ı bulmamız lazım.
Tamam.
Gel bakalım. Nerede acaba? Şu odaya bir bakalım, burada mı?
Nerede? Yok.
Burada aslan var. Acaba buralarda mı? Şu yerde olabilir mi Eyüp Mert? Orada da yok.
Olabilir.
Gel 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 gel. Gel.
Aa, burada işte.
Orada değil. Sen yanlış gördün. Şuralara bakalım bir. Eyüp Mert bak bakalım.
Koltuğun altına bakalım.
Hemen bak, hemen bak. Orada var mı?
Burada yok. Şuraya da bakayım. Burada da yok.
Oradaki koltuğun altında var mı? Yok.
Yok.
Hemen başka odalara bakmamız lazım.
Tamam.
Çabuk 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 çabuk. Nereye bakalım? Nerede nerede?
Aa, işte burada.
Ha, evet evet evet, harikasın. Hemen bulalım onu. Timsahın burada ne işi var? Kral Timsah, bize yardım etmen lazım. Gökay kaçırıldı. Eyüp Mert, ağzında bir not var, onu verir misin bana?
Al.
Ver bakalım. Ne yazmış, ne söylemiş, ver bakalım. Ay çok heyecanlı. Tavşanlar diyarına gidin, orada dinozor size yardım edecek. Selamımı söyleyin. Dinozor ne alaka tavşanlar diyarında? Gökay nerede?
Abi.
Eyüp Mert çok çaresizim. Gökay nerede? Nasıl bulacağız onu?
Bilmiyorum.
Hemen dinozora ulaşmamız lazım. Şimdi ağlıyordur, bizi istiyordur, abi diyordur, anne diyordur.
Yaklaş.
Canım benim ya.
Sanki yaklaştık.
Sanki yaklaştık gibi. Dinozor nerede olabilir?
Şurada.
Şurada olabilir mi? Şuranın altında? Şu dolabın altında olabilir mi? Oralara bir baksak.
Yo, burası küçük alan.
Öyle mi? Peki nerede olabilir?
Evet.
Şu karşıda bir oda var, oraya girelim.
Burada. Tamam. Ha işte burada.
Harika, dinozoru bulduk. Burası tavşanlar diyarı. Dinozor, senin tavşanlar diyarında ne işin var? Bunu hala anlamış değilim.
Evet.
Ne diyor? Eyüp Mert senin kulağına söyleyecekmiş Gökay'ın yerine.
Tamam. Anne.
Eyüp Mert dinozora sorsana Gökay neredeymiş?
Tamam. Bana söyle.
Kulağına söyleyecek, evet. Ne dedi?
Ne dedi biliyor musun? Oyun alanındaymış.
Hırsız tavşanın oyun alanında mıymış?
Evet.
Çabuk çabuk çabuk, hemen onun yanına gitmemiz lazım.
Çabuk.
Gel bakalım, gel bakalım, gel gel gel.
Çabuk çabuk.
Neredeydi orası, neredeydi? Ama öncesinde silahlanmamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Şuradan silahını alman lazım.
Ben roket silah alayım.
Tamam, al bakalım onu.
Şu.
Hangisi çalışıyor?
Bu.
Dene bakalım. Wow, harika. Ben de diğerini alayım o zaman.
O bozuk.
Bu bozuk mu? Bu işe yaramaz o zaman.
Evet.
Seninkiyle gidelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel, oyun alanı nerede acaba? Şuralara bir bakalım.
Aa, buraya gelmiştik.
Burada değil. Buraya gelmemiş. Oyun alanı vardı ya. Orayı arayacağız şimdi. Gel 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 gel.
Heh, tamam tamam tamam.
Şurada da yok. Gel bakalım.
İşte gördüm.
Şu kapıda olabilir mi?
Yok. İşte bu.
O zaman son bir kapı kaldı. Onu deneyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Eyüp Mert, dikkatli ol, tamam mı? Karşımıza hırsız tavşan çıkabilir. Şimdi yavaşça kapıyı aç ve etrafına bak. Dikkat et. Aa, Gökay! İşte kavuştuk, Gökay buradaymış. Oyun alanındaymış. Gökay, seni çok merak ettik biz. Korktun mu sen? Hırsız tavşan sana bir şey yaptı mı? Hırsız tavşan nerede çocuklar? Nerede? Gökay, nereye gitti hırsız tavşan? Saklandı mı? Eyvah eyvah.
Ya
Bakın burayı nasıl dağıtmış hırsız tavşan. <gasps> Gökay oyun alanına kaçırmış. Gökay artık korkma, tamam mı? Biz geldik, seni kurtardık. Sevindin mi? Eyüp Mert'e tekrar sarılır mısın? Eyüp Mert çok mutlu oldun değil mi? Kardeşin kurtuldu.
Ben
Eyüp Mert'le birlikte başardık bunu. Aferin çocuklar. Hey, hırsız tavşanın sesini duydum, susun.